Arkadaşlar, ben Əliabbas. Bugün sizlerle Şahin kardeşimle birlikte video çekiyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki köylüler geçen sefer bizi Golem amcaya şikayet etti. Bu nedenle
Golem de geldi bizi dövdü arkadaşlar.
Mecbur onları
Gebertmek zorundayız.
Aynen öyle. Tam üstüne bastım. Mecburuz. Yoksa böyle işler alınmaz. Bu videoya arkadaşlar.
Canlı da geçiyoruz. Köylüler hepsi gelip bize saldırıyor zombiyken.
Doğru. Eğer arkadaşlar siz de bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmanız, kanala abone olmanız ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar, Arkadaşlar,
Ve biz de Şahin kardeşimle birlikte köyleri mahvedelim.
arkadaşlar, Arkadaşlar. Oğlum burada bir mağara var lan. Yok arkadaşlar. 5'te bir daha video çekeceğiz.
Evet, saat 5'te akşam ikinci video gelecek. İkinci video.
Ben Allah birini öldürmemişim arkadaşlar köylünün.
Evladım, mağarada ne işin var? Buraya gel.
Mağaradaydı.
Bak koşa koşa geliyorum, bak bak. Lan tek attım oğlum, tek attım tek. Tek tek attım.
Arkadaşlar. Tek atıyorum köylülere El Abbas da.
Tek atıyor. Evet, aynen öyle. Nice hocam. Şu kılıncı.
Arkadaşlar suda boğulmak üzereyim ama çıktım arkadaşlar. Bize tesir elemiyor bunlar.
Çünkü kreatifteyiz. Of, tek yedi eleman. Lan arkadan sen kimin kardeşini tekliyorsun ha? Ne bak. Hele, hele gözlük takmış.
Sen mi korudun mu lan onu?
Evet.
Bu benim.
Tamam, o senin. Ben gidiyorum şuradaki amcayı öldürmeye. Gel lan buraya.
O benim, o benim, o benim.
Hayır, o tek yedi lan.
Arkadaşlar.
Tek yedi evlat. Abi bir tane çeriz de burada.
Hadi ama.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar burada bir bakın bakın. Uzun göndersin bu tarafa. Öldü ama.
Lan evin içinde geberttin. Lan beni yakma evladım, bunu yakma. Aha, bir tanesi de burada. Buraya gel lan.
Arkadaşlar ben üstümü temizlemeye başlıyorum bile.
Of. La o kılıç. Aa pardon, yünmüş. Ben de
Arkadaşlar burada yün de oluyor ama inekleri çok şöyle çok öldürmemişim ben.
Köylüden hiçbir şey düşmüyor nedense bu Craftsman'da.
Ama zombiler yiyende eti oluyor arkadaşlar.
Ama Minecraft
Biz niye öldürende et olmuyor? Bunu yorumlara yazın.
Zombilerde evladım. Zombinin eti düşüyor. Çürük et. Evet, yorumlara yazın arkadaşlar. Bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Evet. Nerede kalmıştık kanka? Şimdi Golem amca bizi gebertti. Bize golem lazım.
Arap kardeşim benim dalımda gelen misin mi?
Geliyorum geliyorum. Uça uça geliyorum.
Uça uça değil. Yerden gel.
Geldim geldim. Buyur efendim.
Benim takip et.
Takip ediyorum. Tamam.
Yerle yok köyle.
Tamam. Havalan o halde.
Yerle yerle.
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Dolumla gel.
Arkandayım. Ya sen benimle kovalamaca mı oynuyorsun bilmiyorum.
Evet.
La oğlum bekle ulan bekle.
Ben gidiyorum köylü koymaya.
Köylü yumurtası biliyor musun ne?
Hı.
Hangisi? Aferin lan, artık biliyorum bu işleri.
Dur, öldürme sakın.
Çok koy, tek yiyecek hepsi.
Ben de öldüreceğim he. Yapma ya.
Ya abicim milyonlarca bunlar oyunu kastırır. Valla. Bak o yananlar hepsi ölecek bak. Korona gibi.
Öyle adam var mı ki tanımasın Ruslan'ı.
La ne Azerbaycanca konuşuyorsun evladım? Hı?
Arkadaşlar o Ruslan'ı tanıyor musunuz mu?
Abi bu da Türklerin Türk Azerbaycan'dan götürüyor. Şaka gibi. Neyse. Fark etmez. Of. La ben öldürüyorum bu koyuyor. Öl bakalım.
Alapası yapma ha. Öldürme hepsini.
O ne kadar oyun kasacak oyun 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 oyun.
Ne oyunu kaçacak lan?
Kasacak. Donacak yani.
Çocuğa bak hele. Gözlük takmış benim yanıma geliyor. Yok öldür beni. Arkadaşlar zombiden et çıkmıyor ama çıkıyor. Zombiden
Köylüden çıkmıyor evladım. Köylüden. Köylü amca. İşte bak bir tanesi de orada. Bak. Lan niye beni öldürmeye izin vermiyorsun? Lan beni yok mu? Yok mu diyorum şunu?
Kaçtı. Arkadaşlar birini gördüm kaçtı.
Korktu tabii.
Neye koştu?
Ben canını azalttım, sen de öldürdün.
Ben hepsini öyle yaptım. Arkadaşlar.
Tat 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 tat.
Arkadaşlar şimdi ben bir tane şey koymuştum video. Bakmışsınız yakın ikili dostlar.
Evet arkadaşlar, Şahin abimizin de kanalı var. Onun da kanalına abone olun ki. Tüt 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 tüt.
Arkadaşlar burada bir YouTube diyorum. Hepsi giden de
La oyunu bana çabuk at. Çabuk bana at. Oyuna ben dersini vereceğim. Gel lan buraya.
Evet.
Ya biraz uzağa at abicim.
Aferin. Şimdi bugün bana geldiğine pişman olacak. Gideyim bunu dünyanın sonuna koyup geliyorum. Sen de köylü koyuyorsun değil mi? Sesler çünkü.
Evet arkadaşlar. Bir de köylü koyayım. Alapas kendini kimi geberteyim hepsini.
Selamun aleyküm.
Ne tez geldin lo.
Dünyanın sonuna gitmedim tabi. O kadar da keriz değiliz.
Dünyanın sonuna giderek mi? 2000 tane adam öldürürüm ben burada.
2000 tane mi?
2000 tane yok. 102 bin.
Evladım hadi akşam oluyor. Ben yatakları koyan ki. Tamamdır. İki tanesi yeter değil mi? Yarın bu arada abicim yarın bu köyü patlatıyoruz. Bunu arkadaşlarımıza da bildirelim. Patlatacağız. Merak etme abicim. Zaten istediğimiz kadar survival açabiliyoruz. Bunu biliyorsun.
Evet arkadaşlar.
Bunu biliyorsun yani. İstediğimiz kadar survival açabiliriz. Sen hiç... Evet. Hadi sen de bir TNT al, bu kerizleri patlatalım. Tamam mı? Bak. Bak.
Evet. Tamam.
Hepsini böyle öldüreceğim. Bak. Üçü birden ölecek. Bak bak. Bay bay. Gördün mü? İkisi öldü. Hadi.
Evi mi patlatıyorsun mu?
Ne? Hasını istiyorsan patlat. Bak ben TNT'liyorum, sen patlat. Tamam mı?
Evet.
Ben TNT koyacağım, sen bir bir patlat. Aferin. Yardımlaşalım. Daha çabuk patlasın. Köyde köylük kalmayacak.
Oha oha oha. Tentiledin mi? Kim patlatıyor lan bunları?
Sen. Ben koyuyorum abicim. Bak bak. Her yer TNT'ledim. Tamamdır. Bu köy artık TNT ile doldu. Bu biri. Tüm evleri ben de TNT ile ettikten sonra ben de patlatırım. Tamam mı?
Oha oha oha. Arkadaşlar bir evi lap anasını ağlattım. İyi.
Mahvettin.
Arkadaşlar ben de burada patlayacağım köylü. Oh, oh. Niye patlamadı la bu?
Ya kenarını yakmışsın. O patlar mı hiç?
Niye patlamasın ki? Şimdi ben bunu öyle bir...
Evet arkadaşlar, bu köyde patlatalım. Yavaştan bir videoyu bitireceğiz.
Arkadaşlar.
Değil mi abicim?
Evet arkadaşlar şimdi ben lav açtım. Bu köye lav gelmek istiyor.
Keşke hakikaten magma olsaymış.
Magma ne de oğlum?
Yani lav. O da lav gibi bir şey. Aslında onun küpü var bizde. Magma küpü. Nasıl diyeyim, böyle yaratık işte.
Oğlum sen çok koymuyorsun he evden birini. Patlamayacak.
Patlıyor. Yetiyor hem de. Tüm evlere yetecek. Allah uçtum.
Şu evlerde patlatalım, biz kaçıyoruz.
Oğlum sen ne yapıyorsun la?
La görmüyorsun, evleri patlatıyorum. Kaç evladım kaç.
Oha arkadaşlar arkadaşlar.
Az kaldı. Bir iki üç ev kaldı. 3 tane ev kaldı. Onu da patlatalım, videomuzu bitirelim. Tamam, bu okey.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın ve abone olmayı da.
Evet arkadaşlar, doğru söylüyor. Bu ev
Bunların ikisini de yapın. Bu benim, bu benim.
Patladı tüm evler. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmek istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.